Öfkeme bile değmezsiniz. Sizi ayıbınızla baş başa bırakıyorum.
Sana söylediklerim, yaşadıklarımız.
Sağımda solumda belli ki sen varsın. Nereye çevirsem yüzümü seni gördüm. Odamda, duvarda asılmış aşkımız. Sessizce başlasın son şarkımız. Artık anladım, bu bizim son dansımız. Ver beni yalnızlığa, koy beni düşen yağmurlara. Akıp gitsin hatıralar, boş sokaklarda. Düşün beni, düşün beni, şarkılar ağladığımda son bir selam söyle.
Her iddianın bedeli vardı değil mi?
Ver beni yalnızlığa, koy beni düşen yağmurlara. Son bir selam söyle yalnızlığıma.
Acımasız bir oyundu.
Yavaşça silinip giderken kokun yastıklardan. Her şeyde sen varsın, senleydi baharlarım. Aşk oyununu zor kazanmak, düğümlü şansımız.
Beni sakın bırakma Murat.
Sessizce başlasın son şarkımız.
Sen hiç gitme.
Artık anladım, bu bizim son dansımız. Ver beni yalnızlığa, koy beni düşen yağmurlara. Akıp gitsin hatıralar, boş sokaklarda. Düşün beni, düşün beni, şarkılar ağladığımda son bir selam söyle.
Hepsi seni dize getirmek için.
Ver beni yalnızlığa, koy beni düşen yağmurlara. Son bir selam söyle yalnızlığıma.
Ver beni yalnızlığa, koy beni düşen
Ben... Ben Didem'i seviyorum Hayat. Ben Didem'i seviyorum Hayat.
yağmurlara. Akıp gitsin hatıralar boş sokaklarda. Düşün beni, düşün beni, şarkılar ağladığında son bir selam söyle. Ver beni yalnızlığa, koy beni düşen yağmurlara. Ver beni yalnızlığa, düşün beni, şarkılar ağladığında son bir selam söyle yalnızlığıma.
Tertip.
Senin ne işin var burada Kerem?
Ben buradaydım zaten de. Hayat nerede?
Hayat?
Ya ben getirdim Hayat'ı saat geç olduğu için. Daha doğrusu İpek arkadaşını bana emanet etti.
Hayat gitti.
Ne demek gitti? Nereye gitti? Ne zaman gitti? Ben niye görmedim çıkarken?
Nasıl görmedin?
Basbayağı görmedim. Uçmadı ya.
Yani çıkarken sinirliydi. Herhalde seni görmek istememiştir.
Ne demek sinirliydi? Oğlum kıza ne yaptın?
Ben ne yapacağım abi kıza?
Deli misin, divane misin arkadaş? Gecenin bu saatinde bir başına nereye gidecek kız?
Kerem nereden bilebilirim ben bunu? Ha? Bekçisi miyim ben Hayat'ın? Koskoca kız ne yaptığını farkındadır herhalde. Seni es geçip gittiğine göre yalnız kalmak istiyor demek ki.
Gel yürü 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 bakalım şuna bir delilik yapmasın. Yürü oğlum diyorum.
Sen git, benim gelmem doğru olmaz. Git sen.
Allah'ım. Bir de bana emanet ettiler kızı, bana.
Aman dikkat.
Ne oldu öyle?
Daldın galiba. Sherlock haber vermese arabanın altında kalacaksın.
Sherlock.
Benim ortak.
Sen de bu durumda Watson'sın herhalde.
Ta kendisi. İyi misin?
Muhteşemim. Mutluluktan ölecektim az önce.
Bu durumda seni ezen mi yoksa üzen mi katil olur peki?
Üzüldüğümü nereden çıkardın?
Kulağım duyuyor, gözüm görüyor. Sherlock'un da burnu iyi koku alıyor.
Ben tanımadığım bir adamla neden gecenin bir yarısı konuşuyorum ki?
Sence?
Hayatımı kurtardığınız için teşekkür ederim.
Rica ederiz. Değil mi ortak?
İyi geceler Sherlock. Kendim devam edebilirim. Sağ ol Sherlock. Bir şey söyler misin peşimi bıraksın?
Söyleyemem.
Ama benimle geliyor.
Kendi inisiyatifi. Yemini suyunu veriyorum diye hareketlerini ben belirleyemem ki. Senin için endişe etmiş, taksiye kadar eşlik etmek istiyor.
Allah'ım bir kere de karşıma normal bir insan çıksın ya. Bir kere ya. Taksi. Sherlock hadi ortağının yanına bak. Bu sefer sen ezileceksin.
Bence görev tamamlandı. Evimize dönelim mi ortak? Hadi.